Üşüdüysen dönelim.
Olur.
Abi ben hayatımda bu kadar yakışan bir çift görmedim. Allah ablamdan sizi ayırmasın. Ancak elinizde çiçeğiniz eksik. 300 metre öteden gördüm de geldim. Bu güzel ablam çiçeksiz olur mu? Alasın bir çiçek.
İster misin? Biz böyle mutlu olduğumuza inandırmalıyız insanları. Ben böyle sürekli çiçekle böcekle uğraşamam.
Hayır. İstemiyorum, gerek yok.
Sen bakma sevdiğine. Naza çekiyor kendini. Hem çiçek alayım diye sorulur mu hiç? Almazsan üzülür, alırsan sevinir.
Biz sandığınız gibi
Ne yani? Siz sevgili değil misiniz?
Evet, değiliz.
Anladım. Siz evlisiniz. Abe güzel abi. Bir dal çiçek almamak için sevgilim değil denilir mi? Al al. Bu çiçek benden olsun. Para mara da istemem senden. Çok yakışmışsınız be ya. Abi bir falına da bakayım.
Teşekkür ederim ama ben istemiyorum.
İçimden geldi. Yoksa bu yakışıklı abim gibi mermer kesilirim sonra. Aman! Kırklara yedilere. Şeytanın gözleri ateşlerde alevlere devrile. Tü tü tü. Abi güzel ablam. Bu nasıl bir sevdadır böyle? Sanırsın sanki buzdağı. Bir kısmı suyun üstünde ama altta ne olduğu belli değil. Maşallah maşallah. Allah nazarlardan korusun. Bu damat Ferit'le seni uzun bir yaşam bekliyor. Boy boy şugar çocuklarınız olacak. El ele göz göze mutlu bir şekilde yaşayacaksınız.
Tamam, yeter.